Merhaba arkadaşlar, 7 Haziran akşam saat 7'ye kadar geçerli bir kampanya ile karşınızdayım. Görevleri tamamlayan sadece ilk 50 kişi ödül kazanacak arkadaşlar. Bundan dolayı hızlı olmanızı tavsiye ederim. Yapmanız gerekenler çok basit. MEXC borsasına benim referansımla kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Borsa kayıt linki videonun açıklama kısmında mevcut. Dilerseniz Google Play ya da App Store'da MEXC diye aratarak mobil uygulamasıyla da kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya girdikten sonra sağ üstteki kayıt ol butonuna basarsanız buradan hesap oluşturabiliyorsunuz. Referans kimliği kısmına şu anda ekranda gördüğünüz kodu büyüklü küçüklü harfe dikkat ederek girerseniz de yine benim referansımla kayıt olmuş oluyorsunuz. Kayıt işlemlerinizi tamamladıktan sonra borsaya dilediğiniz miktarda bakiye yatırabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan spot piyasasında 200 dolarlık işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Yani 50 dolar yatırırsanız 5 kere al sat işlemi yaptığınızda 200 doların üzerinde bir hacme ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde 10 dolar değerinde nakit çekilebilir bakiye kazanmış oluyorsunuz. Yani şu anda 165 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Kazanması gerçekten çok kolay. Dilerseniz vadeli işlemlerde de 5000 dolar işlem hacmine ulaşırsanız yine 10 dolarlık trade ödülü kazanıyorsunuz. Bu trade ödülü çekilemiyor arkadaşlar. Sadece vadeli işlemlerde alım satım işlemlerinde kullanılabiliyor. Kampanya ilk 50 kişiyle sınırlı. Bunun için acele etmeyi unutmayın. Linkler açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.